Rengarenk abla. Rengarenk abla. Ekrana çift tıklayabilir misiniz? Niye tıklamıyorsunuz? 1.400.000 kişi olduk. Rengarenk abla. Abla senin hesabın gizli görünmüyor bak üstte. Kes ulan sesini. Kes. Bir TikTok atanı bile takip edin. Bir boks eldiveni gelir mi? Abilerim, ablalarım bir tane boks eldiveni gelir mi? Rengarenk abla. Rengarenk abla. Çoraplarım yeşil.
Değişik geçiyor.
Rengarenk abla. Su.
Allah belanı versin.
Su. Aldık çok şükür, bunu da aldık Allah'ım. Bak işte para tabancası bu abilerim, ablalarım. Abilerim, abla, rengarenk abla. Rengarenk ablam. Ablam. Ah. Ah.
Rezil.